Geçen yıl virajlarımız çok kötü, darıdı.
İki araba yan yana geldiğinde sıkıntılar yaşıyorduk.
Yaya çok geldik.
Bir kamyon geldiği zaman virajlarımızdan dönüş yapamıyorduk.
Vatandaşın modern ve güvenilir yollarda ulaşım sağlayabilmesi için çalışmalarına devam eden Büyükşehir Belediyesi, Alanya'nın Bayırkozağacı Mahallesi'nde sekiz kilometrelik yolda çalışmasını tamamladı.
Gördüğünüz gibi doğa şartları çok zor bir bölgedeyiz. Geçen sene bu yolumuzu genişlettik. Altyapı çalışmaları devam ediyor. Asfaltını da satiye kaplama olarak yapıyoruz.
Allah razı olsun Sayın Muhittin Başkanım'dan. Çok güzel çalışıyor.
Virajlarımız son sistem genişledi. Bu zamana kadar bu şekilde bir hizmet görmemiştik.
Ulaşımda yakıt tasarrufu sağlayacak. Gidip gelmede rahat olacağız.
Antalya için çalışıyoruz.